Acilen çizgili kurtarmam lazım. Ama önce seçim, seçimimi yapmalıyım. Hangisini seçtim acaba? Neyse biraz sonra karar veririm. Şimşek acaba ne yaptı? Neyse sonra arabayı arayıp bir, bir, bir sorayım.
Bana ne yapacaksınız? Benden ne istiyorsunuz?
Senden hiçbir şey istemiyoruz. Ama İsmail'den istiyoruz ve Şimşek'ten.
Ne? Olamaz. Ne yapacaktınız onlara?
Bundan sonra da şimdi sus.
Ben ne yapacağım? Neyse kurtarılmayı bekleyeyim.
Benden ne istiyorsunuz şerefsizler? Senden hiçbir şey istediğimiz yok. Şimşek'ten istiyoruz. O da kim? Biz de bilmiyoruz ama ya seni kurtaracak ya da çizgiliyi. Artık vakti doldu. Şimşek seçimini yap.
Eğer yapmazsan ikisi birden ölür.
Tamam yapacağım. Kimi seçiyorsun bakalım?
Cevap ver.
Çizgili seçiyorum. Tamam o zaman İsmail'in kafasına sıkın.
Şimşek kimi seçti?
Seni seçti.
Biliyordum o bana kıyamaz.
Gözlerim yaşardı. Bırakın kızı, seçimimi yaptım. Bırakmazsak ne olur bakalım? Seçimimi yaptım. Daha ne istiyorsun? Birazdan görürsünüz ne olacağını.
Şimşek beni kurtaracağını biliyordum.
Çizgili sen kenara geç.
Tamam. Kahramanım benim, nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum, çabuk buradan kaybol ve evine git. Yoksa seni yaşatmazlar.
Teşekkürler.
Kesin bu Şimşek çizgiyi seçti.
Nereden bildin?
Ben bilirim. Tam artık son dak- dakikaları. Çizgiliyi kurtardım ama İsmail ne olacak? Yeni Aslan'a haber vereyim. Niye açmıyor? İsmail son daha net.
Evet İsmail.
İnşallah Irmak'la evleniriz. Ne saçma bir dua.
İnsan para isterdi.
Sibel ne yapıyorsun bir tane?
İyiyim, sen ne yapıyorsun hayatım?
O kız, o erkek kimdi?
Badır'la Kiraz yurt dışından yeni gelmişler.
İsmail nerede acaba?
Bilmiyorum Irmak ne yapıyordur?
Kaçırmış olmasınlar.
Hemen aklına kötüyü getirme.
<laughs> Hemen Ümit'e haber vermeliyim. Yoksa İsmail'i öldürecekler. Alo Ümit, İsmail'i kaçırdılar. Ne? Bu nasıl olabilir? Sen de kimsin? Beni boş ver, İsmail'i kurtarmaya bak. Tamam görüşürüz, teşekkürler.
Ümit ne olmuş?
İsmail'i kaçırmışlar, ben onu kurtarmaya gidiyorum.
Ne bu haline mi?
Sibel beni boş ver, beni lafa tutma, ben gidiyorum.
Görüşürüz, kendine dikkat et.
Sağ ol, gidiyorum. Gelin lan buraya.
Sen de kimsin?
Bu Ümit Veleti.
Ne?
Bana ne yapacaksınız?
Sen bittin İsmail. Teşekkürler Ümit. Bir şey değil, görevimiz. Teşekkürler. Hemen gitmeliyiz.